Spor Genel Müdürlüğü'nün seksen üçüncü kuruluş yıl dönümünde Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki G S B Spor Okulları ve G S B Engelsiz Spor Okulları'nın açılış töreni gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara'nın konuşmacı olarak katıldığı törende Bolu Belediyesi Başkan Yardımcısı İsa Özcan, İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bekir Koçyiğit, sporcular ve vatandaşlar katıldı. Spor okullarının gençlere sağlayacağı katkıları Gençlik ve Spor İl Müdürü Şerafettin Çilkara anlatarak hedeflerine değindi.
Yaklaşık olarak on bin çocuk ve gencimizin faydalanacağı müdürlüğümüz bünyesinde açılan G S B Spor Okullarımızın amacı çocuk ve gençlerimize spor kültürünü aşılamak, sporu sevdirmek, spor yapma alışkanlığını kazandırmak, sosyal ve kültürel yönden gelişmelerini sağlamak, yazın boş zamanlarını sporla değerlendirmek, her türlü zararlı alışkanlıklardan korumak amacıyla okulların yaz tatili girmesiyle başlayan G S B Spor Okullarımızda tecrübeli antrenörlerimiz nezaretinde sportif çalışmalarımız yürütülecektir. G S B Spor Okullarımızda almış oldukları eğitimler sonrasında elit sporcu vasıflarına ulaşan çocuklarımızın antrenmanlara devam ettirilmelerini amaçlanarak müsabık sporcu olmaları sağlanacaktır.
Çilkara gençlerin spor hayatlarına devam edebilmesi için ailelerin de desteğine ihtiyaç duyduklarına dikkat çekti.
İlimizi ve ülkemizi uluslararası platformda temsil etme bakımından G S B Spor Okulları'nın birer fırsat olduğu mülahazasıyla bütün çocuk ve gençlerimizin sporu bir yaşam kültürü olarak benimsemeleri yegane amacımızdır. Bu amaca ulaşabilmemiz için de ailelerimizin desteğine ihtiyacımız vardır. Sporun çocuklarımızın yaşamında sadece yaz dönemi faaliyeti olarak görülmemesi, okullar açıldığı zaman da çocuklarımızın spora yönlendirilmesi ve desteklenmesi çok önemlidir.
Çilkara spor çalışmalarının okul döneminde de devam etmesi gerektiğini belirterek on bine yakın genci sporla buluşturmak istediklerini aktardı.
G S B Spor okullarımızda farklı okullardan, farklı kültürlerden gelerek hep birlikte spor yapan çocuklarımızın, gençlerimizin yeni alışkanlıklar, arkadaşlıklar ve dostluklar edinmelerine imkan sağlanacaktır. İlimizde sıfır beş on sekiz yaş arası çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik toplam yirmi altı branşta faaliyet gösterecek ve yüzme hariç tüm branşlarımız ücretsiz olacaktır. G S B Spor Okulları altı Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edecek Sporcu kayıtlarımız yoğun bir şekilde devam etmektedir. Aynı zamanda G S B Engelsiz Spor Okulu adı altında bedensel engelliler, görme engelliler, işitme engelliler ve özel sporculara yönelik kurslarımız da başlayacaktır. Hedefimiz G S B Spor Okullarımız ve G S B Engelsiz Spor Okullarımızda on bine yakın gencimizi spor hayatına kazandırmak.
Program halk oyunları gösterisiyle sona erdi.